Herkese merhabalar. Kanalıma, parkıma ve kalbime hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır, sağlığınız da yerindedir. Bugün bir farklılık yaptım. Hazır karantina sürecine girmişken içiniz açılsın dedim. Parkta çekim yapmaya karar verdik ama maalesef şu an yağmur çiseliyor. Ne kadar devam edeceğiz hep birlikte göreceğiz. Benden Kırmızı Oda ile ilgili dizi analizlerini hala istiyorsunuz. 9. bölümden sonra 10 ve 11'i yapmadım. Çünkü zaten Meleğin hayatını sayfamda tam hikaye olarak anlatmıştım. Kitapta yer alan tüm hikayeyi dinlemek isteyenler sayfamda Kırmızı Oda Melek'le ilgili videoyu izleyebilirsiniz. Dizide biraz farklılaştırıldı. O konuya değineceğim. Melek'in hikayesinde şu an Cavit dönemindeyiz. Normalde Melek seansa geldiğinde annesinden 2-3 yıl sonra geliyordu bildiğiniz üzere. Galip'le evliydi ve bir çocuğu vardı. Ama şu anki seanslarda Melek'in daha evli olmadığını, Galip'ten önceki sevgilisi, onu kandıran sevgilisi Cavit'le birlikte olduğunu görüyoruz. Bundan sonrasını nasıl kurgulayacaklar inanın hep birlikte izleyip göreceğiz. Çünkü ben de tahmin edemiyorum. Biraz erken aldılar Melek'i diziye diye düşünmekteyim. Reyting kaygısından olabilir. Çünkü Meleğ gibi önemli bir karakter çıktıktan sonra aynı oranda güçlü bir karakter ekleme gereksinimi duymuş olabilirler. Hazırsanız şimdi Kırmızı Oda 12. bölüm dizi analizimiz gelsin. Arkadaşlar Selvi'yi bana çok sormuşsunuz. Çocuk Gelin Selvi hangi kitapta? Maalesef hiçbir kitapta değil. Gülseren Hanım daha önce de yapmış olduğu duyurularında bahsettiği üzere sizden gelen en fazla hangi konu talep alırsa ona uygun bir seansı, hikayeyi ya da kurguyu dizide gerçekleştireceklerini söylemişlerdi. Maalesef Çocuk Gelin Selvi de sizden gelen talep üzerine oluşturulmuş bir hikaye. Kitapta olmadığı için bununla ilgili analiz yapamıyorum. O yüzden de zaten 10. ve 11. bölümü çekme gereksinimi duymadım. Size Instagram'da bunların duyurusunu yapıyorum. Hangi hafta dizinin bölümünü analiz edip etmeyeceğimi zaten size daha öncesinde de söylüyorum. Gelelim bir diğer konu Aynur. Bildiğiniz üzere Aynur klinikte çay kahve servisi yapan bir hanımefendi ve onun oğlu Bayram'la ilgili yaşadığı sorunu bu hafta konu edindiler. Bayram hangi kitapta var? Gözden kaçar mı? Tabii ki kaçmaz. Camdaki Kızın 52. sayfasında Bayram'ın bir 6-7 sayfalık hikayesi mevcut. Dilerseniz Bayram'ın kitapta geçen gerçek hikayesinden bahsedeyim size. Camdaki Kızın 52. sayfasında Bayram'ın hikayesi başlıyor. Bayram 22 yaşında esmer, yağız bir delikanlı. Aslen doğu kökenli, lise mezunu, liseden hemen sonra da ailesi tarafından askere gönderilmiş. Askerden dönünce de işe girmiş. Kızlarla iletişimi ve ilişkisi zaten eksik olduğu için ilk gördüğü kıza da iş yerinde vuruluyor.
Bu kızla bir yıl boyunca çıkıyor ama kız ailesinin deyimiyle İstanbullu bir kız. Onların gelenek ve göreneklerine uygun değil, aynı zamanda da kapalı bir gelin istiyor ailesi. Ama Bayram aşkından ölüyor. Kıza diyor ki kapanmazsan seninle evlenemeyeceğiz. Kız da diyor ki ölürüm de kapanmam. Ailesiyle kız arasında kalan Bayram gitgide daha da zor durumda kalıyor. Kız onu terk ediyor. Sen ailene karşı beni savunamıyorsun diyor. Çekiyor kapıyı gidiyor. Kızdan sonra Bayram perişan oluyor. 2 yıl boyunca ayrı kalıyorlar ama hala aynı iş yerinde çalışıyorlar. Bu süre zarfında ailesi hala Bayram'a iyi ettin, o kız zaten sana göre değildi, sana yaramazdı, geçmişi ne olduğu belli değil deyip her gün bu tarz konuşmalar yaparak Bayram'ı daha da depresyona sürüklüyorlar. 2 yıl geçtikten sonra ailesi Bayram'a onların da geleneklerine uygun zengin bir ailenin kızını öneriyorlar. Tanışıyorlar ve daha sonra kızı istemeye gidiyorlar. Ancak bu süre zarfında eski sevgilisiyle aynı yerde çalışmanın uygun olmayacağını düşünen Bayram gidiyor iş yerinden istifa ediyor. İşten istifa etmesine ve yeni birini bulup nişanlanacak olmasına istinaden Bayram'ın ayrıldığı bu sevgilisi birden Bayram'a öğlen yemek yiyelim mi diyor. Bayram 2 yıl boyunca kızla ne görüşmüş ne konuşmuş, kız hatta onu reddetmiş, mesajlarına bile cevap vermemiş. Ama o gün ne hikmetse kız birden Bayram'a yanaşmaya başlıyor. Bayram'ın eli ayağına karışıyor, heyecanlanıyor. Hem aşktan hem şaşkınlıktan ne yapacağını bilemiyor. Kızla görüşüyor ve kız diyor ki ne dersen ne istersen kabulüm, yeter ki aileni ikna et ve gel evlenelim diyor. Bayram iyice iki arada bir derede kalıyor. Neredeyse birkaç hafta sonra nişanlanacağı kız, ailesinin onayladığı kız bir taraftan, bir taraftan da 2 yıl boyunca unutamadığı, aşık olduğu, ailesinin onay vermediği kız. Bu ikilem arasında ailesiyle iyice arası bozuluyor. Ailesi onu evlatlıktan reddedeceğini söylüyor, direniyor. Bayram'ın bu kızdan ayrılması için elinden geleni yapıyor aile derken Bayram iyice depresyona giriyor. İntiharın eşiğine geliyor. İntiharın eşiğine gelmesi sebebiyle de teyzesi Bayram'ı alıyor, psikiyatriste getiriyor ve Gülseren Hanım'la da seansı işte böyle başlıyor Bayram'ın. Yani Aynur'un oğlu, orada çalışan hizmetlinin oğlu değil de çok alakasız bir hasta olarak geliyor Bayram kitapta. Sonra seansta konuşmalara başlıyorlar Gülseren Hanım'la birlikte. Bayram diyor ki Gülseren Hanım'a, ailem beni buraya getirdi çünkü şu anki sevgilimden ayırmak istiyorlar. Onların uygun gördüğü kızla da evlendirmek istiyorlar. Ama beni siz ikna edemeyeceksiniz diyor. Gülseren Hanım da diyor ki benim öyle bir amacım yok. Anlat bakalım nedir bu hikaye? Bayram ilk başta şaşırıyor çünkü ailesinin zaten onu ikna için getirdiğini düşünürken Gülseren Hanım onu yargısız ve eleştirmeden dinlemeye başlayınca çok mutlu oluyor. İnsan yerine konduğunu hissediyor. Daha sonra olayı anlatıyor Bayram. Gülseren Hanım diyor ki çok mu seviyorsun bu kızı gerçekten? Ben sevginin gücüne inanırım. O zaman evlen bu kızla Bayram diyor. Bayram şaşırıyor. Nasıl yani, benim bu kızla evlenmeme destek mi olacaksınız siz diyor.
Gülseren Hanım da aşkın önünde kim durabilmiş ki ben durayım diyor. Lütfen seviyorsan sevginin peşinden git. Ama sadece sana bir soru soracağım. 2 yıl boyunca bu kız senin niye aramalarına karşılık vermedi? Ne oldu da bir anda sana döndü diyor. Bayram o sırada diyor ki kızın zaten benden ayrıldıktan sonra bir ilişkisi olmuş. O ilişkisinden ayrıldıktan sonra ben de iş yerinden ayrılıp nişanlanacağımı duyunca bir anda barıştı benle diyor. Peki diyor bu kız da senin ailene yaptığın gibi inat uğruna seninle barışmış olmasın Bayram diyor. Bayram orada bir düşünmeye başlıyor. Kendi ağzından çıkan sesi kulağa duyunca da iç sorgulamaya girmeye başlıyor. Bayram bu sorgulamayı yaparken içten içe aslında şu an o kıza güvenmediğini fark ediyor. Gülseren Hanım aynı zamanda nişanlanacağı kızla ilgili düşüncelerini soruyor Bayram'a. Bayram da bilmiyorum ki hiç alıcı gözle bakmadım. Ailem beni o kızla nişanlandırmak istediği için baştan gıcık oldum açıkçası. Aslında iyi bir kız, güzel de bir kız ama benim gönlüm diğer tarafta olduğu için ona hiç alıcı gözle bakma gereği bile duymadım diyor. Gülseren Hanım Bayram'a tekrar diyor, sen nasıl istiyorsan, kimi seviyorsan öyle olsun ama bana söylediğin şeyleri bir daha bir düşün. Acaba o kız bir inat uğruna bunları yapıyor olabilir mi? Sen de ailene inat uğruna o kızı istiyor olabilir misin diyor. Bayram düşünceli bir şekilde seanstan çıkıyor. Daha sonra teyzesi, babası ve annesi Gülseren Hanım yanına geliyor. Diyor ki ne yaptınız hocam, ikna ettiniz mi? Bizim istediğimiz kızla evlenmesini sağladınız mı diyor. Gülseren Hanım da onlara diyor ki bu saatten sonra Bayram'a sakın ama sakın karışmıyorsunuz. En doğrusunu sen bilirsin. Sen ne istiyorsan biz senin arkandayız diyeceksiniz. Bayram'ı kendi haline bırakacaksınız diyor. Aile nasıl yani olmaz öyle şey derken Gülseren Hanım diyor madem bana güvendiniz, getirdiniz çocuğu, benim dediğimi yapacaksınız diyor. Bayram sonra birkaç seans daha geliyor Gülseren Hanım'a ve bu seansları boyunca aslında kızla yavrum benle mi yarışıyorsun ya, gel beraber sunalım. <laughs> Doğada da böyle oluyor, yapacak bir şey yok. Birkaç seans... <laughs> Nasıl konuşacağım? Ses çok gidiyor mudur acaba? Birkaç seans daha geldikten sonra Bayram kendi içinde de bu sorunun cevabını buluyor. Zaten benden iyisini bulsaydı o kız evlenmek için beni seçmezdi, geri dönmezdi. Evlenmek için bir adam arıyordu. Benden iyisini de bulamadığı için bana döndü diyor ve sevgilisinden ayrılıyor. Daha sonra nişanlanacağı kızı da normal, objektif bir gözle değerlendirdikten sonra son geldiği seansa nişanlısıyla birlikte geliyorlar. O kadar mutlular, mutlu mesut ayrılıyorlar ki Gülseren Hanım'a çıkarken o kızın bir bakışı var. Gülseren Hanım'ın içine işleyen minnettar dolu bir bakış olduğunu söylüyor. Daha sonra da düğün davetiyeleri geliyor. Mutlu mesut yaşıyor Bayram. Bayram'ın hikayesini de anlattım. <laughs> Gerçekten linç yiyeceğim artık dizideki yapımcılar tarafından. Ama ne yapayım, soruyorsunuz arkadaşlar. Ben analiz yapmak istemiyorum, zorla soruyorsunuz. Bayramdan sonra Hediye karakteri geliyor. 40 yaşına kadar kendisini annesine adayan, evlenmeyen, daha sonrasında annesi öldüğünde ise evlatlık olduğunu öğrenip hayatını boşa harcadığını düşünen bir kadın hikayesi. Bu da maalesef kitapta yok arkadaşlar.
Hediyeden sonra bizim tatlı deli kızımız Alya'ya geliyor. Alya ile yine anlatacak şeylerim çok yok çünkü birebir ilerliyor diyaloglar. Sadece şunu söyleyebilirim. Gülseren Hanım'ın Alya'nın evine gittiği ilk an Alya'nın babaannesinin Esma Sultan'ın banyodaki ölümünü anlattığı, o büyük olayı anlattığı andı. Yani eve gitme kısmı biraz geç kalındı dizide. Neden böyle yaptılar bilmiyorum. Daha sonrasında eşi Aydın'ın rahatsızlığından bahsediyor biliyorsunuz. Ben bir kitabını okurken Günahın Üç Rengi'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Eşinin kanserden öldüğüyle ilgili bilgi vardı. Eşinin vefatıyla ilgili çok hüzünlü cümleleri olmuştu. Ben de çok duygulanmıştım. Bakalım diziye nasıl yansıtacaklar. Benden çokça istediniz. Kırmızı Oda 12. bölüm dizi analizi bitti arkadaşlar. Sayfamda Sadakatsiz Masumlar Apartmanı, Doğduğun Ev Kaderindir ve Kırmızı Oda'nın karakterleriyle ilgili tüm detay hikayelerin yer aldığı videoları bulabilirsiniz. Daha önce de duyurusunu yaptığım gibi Netflix'te yayınlanan Bir Başkadır dizisini sosyolog olarak analiz edeceğim size. Özet değil. Gerçekten benim son zamanlarda izlediğim en güzel Türk dizisiydi. Daha sonrasında da Alev Alev dizisinin dizi dizi karşılaştırmasını yapacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'a da bekliyorum. Hoşça kalın. Bye bye.